Arkadaşlar, bugün Dog Simulator adında çok güzel bir oyun oynuyoruz Yurdal'la birlikte. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyun. Size de tavsiye ederim. Hadi başlayalım. Şimdi bu Yurdal. Şimdi resmini görüyorsunuz. Ben çok sesli, biraz sesini kısayım abi. Dur dur. Arkadaşlar bekleyin, sesini kısayım.
Haydi gidelim.
Böyle daha iyi.
Beni takip et.
Yurdal beni bekle. Bekle hızlıyım kendime. Uuu, nereye gidiyoruz?
Kedi avlamaya.
Tamam. Bekle geliyorum. Arkadaşlar Yurdal yedi yaşında, ben yirmi dokuz yaşındayım oyunun içinde. Dur, kedi nerede lan? Saldır saldır.
Yok. Kedi nerede?
Ben kediye saldırabiliyorum. Öldü. Görünmez kedi var oyunda herhalde. Herhalde duvarın arkasındaydı. Yanlış yönden gittik olabilir.
Evet, kendimi geliştireyim biraz.
Sen kendini geliştir, ben de rakun peşinden koşacağım.
Gel, geyik var.
Geyik mi var? Bekle ge- bekle geliyorum. En sevdiğim öldürücü, öldürülecek bir canlı. Öldürülecek geyikler vardır.
İki tane geyik var. Hadi gel çabuk.
Saldırıya geçiyorum direkt. Lan ben diğerine saldırayım. İkisi birden geliyor. Ben kaçar. Korktum. Geri gidiyorum, tamam. Senin için geri dönüyorum. Biri öldü mü?
Evet, diğeri de öldü.
Tamamdır. Sana level geldi ama ikimiz birlikte yaptık. Haksızlık. En çok sen yaptın ama neyse.
Gel şuradakine saldıralım.
Orada ne var ki?
Saldıralım. Bir kişi var işte.
Aa, selamun aleyküm adam. Adam nasılsın?
Bu kadın.
Kadın mı? Onun neresi kadın lan?
Galiba.
Kız değil bu. Erkek bu, erkek. Öldü.
Yes.
Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun. DOG SİM yazıyorsunuz, çıkıyor. Sizlere de tavsiye ederim. Çok güzel eviniz.